Muhammed kardeşimiz daha önce hazırladığı bir site vardı. Ey büyük Türk milleti nokta beyaz siteler nokta com. Komünizme karşı antidarwinist, antimateryalist ilmi çalışma yapılmalıdır diye.
Hmm. Aferin, aferin benim canıma. Ya Atatürk'ün kıyafetler ne şahane kardeş.
Evet, gerçekten.
Ne güzel ya. Gençlerimiz aynı stile girseler.
Tabii.
Ne güzel o devrin hanımları ne şık giyiniyorlar ya. Ne oldu bizim millete bir, bir kısmına ben anlayamıyorum ya. Ya fazla pahalı da değil o yani. Ne olacak nihayetinde ya. Herhangi bir kumaş olmasa Atatürk müthiş şık giyiniyor ya Gazi Hazretleri.
Maşallah.
Maşallah. Şahane. Oturuş, kalkış, yemek, sofra,
Evet. Her şey çok klas.
adab, edep, konuşma. Mimikleri de çok şahane.
Evet.
Ben filmlerini seyrettim. Mimikler, uslup, yani yüz mimikleri şahane. Çok, bir de kibarlık, nezaket, dehşet ya maşallah. Şu şeyle karşılaşıyor İran.
Evet.
Evet.
O var mı onun filmi bizde?
<laughs> Bizde vardı, bakalım.
Ya acayip kibar ya, müthiş saygılı.
Kibar, evet.
Bir de Osmanlı uslubuyla konuşuyor.
Maşallah.
Hem İngiliz terbiyesi aldı, hem Osmanlı saray terbiyesi aldığı için tam saray efendisi.
Maşallah, evet.
Evet, İngiliz centilmenliği de var üstünde, o hava, o sükse de var üstünde. Ama Osmanlı saray terbiyesini tam almış.
Evet.
Yani devlet terbiyesi almış. Dindarlığı da güzel, dindarlığa bakışı da çok güzel. Şu komünist arkadaşların Atatürk'e sahip çıkması. Yani ne kadar suni duruyor ya. Ne kadar suni duruyor. Buldun mu? Tamam, bulduğunuzda getirirsiniz. Ya o devirde aslında pek sahip çıkmamıştı Atatürk etrafındaki insanlar. Var kaliteli insanlar var ama biraz yalnız kalmış.
Evet.
O, yani Dolmabahçe'ye, yani orada bir odaya. Kardeşim birçok yer var ya. Değil mi? Genişçe, ferah değil mi? Isınacak. Soğuk buz gibi rüzgar alan yere. Ya kendileri bile yaşayamaz orada yani. Acayip soğuk ya. Bütün rüzgara açık. Sürekli nemli bir şey.
Tabii.
Birçok yer olabilirdi. Yani özel, çok iyi dizayn edilmiş. Değil mi? Uygun yerler var. Birçok köşkler var, kasırlar var, saraylar var. Hepsi düzenlenebilirdi. Neyse artık olmuş.